Yani şu anda
Vallahi bir senedir annem her gün oluyor. Ben bazen Binlerce yıl içinde oluşan bir durum. Şey kaçırmazdım.
Yani alıştırdım tekrar o yüzden.
Evet, çok eski bütün akrabaları orada. Şey gibi oldu.
Ekonomik olarak şey yapacak.
Niye gelmedi ki anlamadım.
Ha, şey mi? Dönmek için mi?
Aynen.
Orada şey, tartış,
Şu anda
yapıyor.
En önde yürüyordum, en önde yürüdükten sonra arkada bir tane.
Ha, şey gibi. Ben çok dikkat ederim. O tarz bir ilaç kullanacağım zaman.
Var mı sofrayı yemek tabakları içerisinde?
Aha, evet evet burada.
Hı.
Mutfak içinde.
Tam İran değil galiba. E, kendimize belli sıraları var onlarda. Mesela bu, yürüyüş, bu yürüyüşlerde şunu öğrendim. Çok konularda imparatorluk büyüyor. İşte baba
Onlar da mesela çok
hayvanları
ay dur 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 ben de tarif etmem. Sen biliyor musun bir yol tarifi benim sahile gidiyor.
yani doğuyu yönet, ister kendine yönel, aynı zamanda
Ben de bu
Yok yok.
bir ekonomik olarak da böyle yönetmeyi. Metehan devlet
Onlar onu şey de aslında bu bir erkek dediği işte hani ben buna evleneyim olur.
Yoruldum çabuk.
Ama sallanıyor yani.
O boy başka. Orayla beraber bir Bulgarlarla ilgili. Bulgarlar böyle e, Kemerburgaz'a doğru gideceğiz. Şey, e, şey iniş çıkış olmasın diye doğrudan doğruya girdiğimiz o kareli bir dehliz var ya yolun altında, oraya girmeye çalışacağız.
Göller bölgesine. Evet. Ha, yolun altından.
Yerde bir kare e, geçit noktası var. Oraya gireceğiz. Sonrasında Herkesin performansına bakarım. Eğer uygunsa göller bölgesi, değilse kestirmeden köy merkezi.
Köy merkezi.
Evet, uyumlu da değil mi? Şiir güzeldir.
Hava şahane.
Hava evet, sabah herkes yanıldı. Yağmur var, gün boyunca yağmur sürer. Hayır, açacak dedim ve açtı.
Yatağa geri girdiler.
Bahar geldi.
Yağmurdan dolayı birçok katılımcı bugün gelemedi.
Araya reklam da alalım.
Evet, son demeci bir daha alalım efendim.
Soldan şaşmayalım. <laughs>
Sevgili arkadaşlar, genelde Mehmet Ali Doğan parkurlarda, rotalarda bazen grup sorumlusunu dinlemiyorlar.
Söyledik söyledik kimseyi inandıramadık.
Hocam nereden gideceğiz diyorlar. Kendisinin klasik özleşmiş bir sözü var. Diyor ki arkadaşlar soldan şaşmayın. Hatta sağ taraftan gitmek icap ediyorsa kafasıyla gösteriyor.
Hayır yok.
Yani başıyla işaret ediyor.
Ba- bana dön bak, soldan şaşmayacağız.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Gene sol. Yani biz çekimi sağdan yapıyoruz.
O ek- ekran farkı olabilir. <laughs>
Yönünü değiştiriyor gene sola.
Her zaman sağ iktidarlardan geldi. Onu da biliyoruz biliyorsunuz. Sağı solu yok bu işin ama olay bu.
Solu sağ yok, evet. İnsan faktörü önemli. İdeoloji bir yere kadar önemli.
Tabii.
Ama seçmenin teveccühü.
Çağdaş muasır medeniyet kavramını hepimiz kafamıza yazalım. Bu hepimizin ortak paydası. Bu da solda duruyor.
Bu da sosyal bir mesaj olsun.
Öyle olsun. Siyaset yapmadım. <laughs>
Genelde
Siyaset de yapmak gerekiyor bak. Herkesin inancı olmalı. Herkesin siyaseti de olmalı. Ama bunu savunabilmeli. Rasyonel temelini oluşturabilmeli. Boş boş savlarla olmamalı bu iş. Bilinciyle olursa sağın sola, solun sağa faydası olur ve hep beraber fayda elde ederiz.
bu da kaliteyi doğurur.
E kalite işte yaşam. Benim neyim eksik Seda'dan diyor. Onun adına
Kemerburgaz, Kısırkaya Göller Bölgesi Doğa Yürüyüşü Etkinliği. Sabah yapmış olduğumuz çekimlerde görmüşsünüzdür. dört beş farklı grup Kemerburgaz merkezde pazar sabahı buluştu. World Working, Green Trekking, Atlantis Trekking, doğa sporları, Pelit doğa yürüyüşleri ve Trik, Trek, Trekking. World Working, Green Trekking ve Atlantis Trekking Eyüp bölgesinde İhsaniye Köyü'nde iki etaptan oluşan ilk etap on iki kilometre, sonrası yirmi sekiz otuz kilometre arası keyifli bir rota. Fakat belirtmeliyiz, performans yürüyüşü olmadığını sabah Orhan Büyükbaş bizlerle paylaştı. Ferhat Erbil tıpkı Mehmet Ali Doğan gibi Kemerburgaz merkezden Kısırkaya Göller bölgesine doğru bir rotada yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Aynı rotanın bir benzeri Trik Trek, Trekik Mehmet Ali Doğan, Kemerburgaz, Kısırkaya Doğa Yürüyüşü. Katılımcının performansına bağlı şayet erken saatlerde rota yani yürüyüş bittiği takdirde katılımcıya soracak Mehmet Ali Doğan ve dileyenlerle Kısırkaya Göller Bölgesi parkuru yürünmüş olacak. Hava sabah hafif bir yağmur geçişi oldu ve sonrasında biraz parçalı bulutlu, yer yer güneş de çıkıyor. Bildiğimiz o ki şahane, mükemmel bir hava. Tam da doğa yürüyüşlerine uygun bir mevsim. Evet, önümüzde bildiğiniz gibi bayram var. Bayram dolayısıyla doğa yürüyüşü yapan grupların çoğu diyoruz arkadaşlar, özellikle Antalya bölgesini üst edindiler. Antalya bölgesinde benim takibimde olan en asgari on iki grup kamp ve Likya yürüyüşü etkinliği açıyor. İstanbul içinde bazı grupların etkinlikleri yapılacak. Bazı gruplar doğa yürüyüşü etkinlikleri açacak. Bizler her hafta olduğu gibi Maçka Parkı'nda yapmış olduğumuz program sayesinde haftanın yapılacak olan etkinlikler bilgilerini paylaşmış olacağız. Evet, doğa yürüyüşleri konusunda sizlerle sıkça bir araya gelmekteyiz. Yapmış olduğumuz programlar sayesinde farklı köyleri, farklı illeri, farklı kamp alanlarını, farklı yürüyüş parkurlarını sizlerle paylaşmaktayız. Hatta bazı gruplar eğlence ağırlıklı etkinlik açısından dolayı etkinlik bilgilerini, eğlence etkinliklerini de sizlerle paylaştığımız oluyor. Burada katılımcının teveccühü çok önemli. Kimisi performans odaklı doğa yürüyüşü, kimisi biraz daha hafif bir tempoda yapabileceği bir doğa yürüyüşü arzu ediyor. Eğlence ağırlıklı etkinliklere geldiğimizde arkadaşlar kamplarda genelde eğlence olmakta. Dileyen eğleniyor, dileyen kitap okuyor, dileyen müzik dinliyor, dileyen ise trekking, dere yürüyüşü yapmış.
Allah'a emanet.
Tamam.
Evet. Ben hem telefon hiç fark etmiyor.
Tabii ben oraya.
Aa, şurası çok daha güzel.
Evet, şurada ikili masa var ya kocaman.
İkili masa var.
Herkes kullanıyor değil mi? Tabii.
Bugün Monaco döndü.
Nisan koş koş.
Ee, buraya aşağıya. Düşersen fotoğrafını çekeceğim söz.
Hocam şöyle gelsem olur mu?
Sen nasıl istiyorsan hocam.
Bak tahta kayıyor. Tahta kayıyor.
Aman aman dikkat.
Ne, Covid mi oldu? Yok.
Düşen olursa fotoğrafını çekeceğim.
Normalde vardı. <laughs> Konuşana bak.
Hadi bakalım. Zincir zincir böyle uzun uzun şeylerin içinden çıkarlar. Kertenkeleler var suyun içinde.
Yer onlar.
Dizimden dolayı eğilemiyorum da.
Ha orada kertek uç. O.
Bunları yemek için mi gidiyorlar?
Vay kertenkelelere bak.
Muhtemelen.
Yer onlar bak.
Onları yemek için gidiyorlar.
Sadece
Hayır arkadaşlar, onlar onu yemek için
Onlar suda kalabiliyor mu bu kadar ya?
Kadar.
Onlar
Hangisi kertenkele?
Bayağı kertenkele var ha.
Bunları yiyorlar mı? Bence muhtemelen yiyorlar.
Bunlar şişman.
Bir, bir yumurtlamada kaç tane yumurtluyor şimdi?
Mehmet abi al bir tane atayım. Semender al.
Ne o? Bayağı suyun altında kalıyor mu değil mi? Evet.
Kim elini aldı kurbağayı? Ya semender
Su birikintisinin içinde bulunan arkadaşlar kurbağa yavruları ara sıra da seyrek de olsa kertenkelede var.
Vallahi inan o kadar bilmiyorum. Böcekte böcekte. Bu şeyleri de yer. Küçükleri yer.
Semender.
Yavrular yanındaydı. Karşılaştık. Yavrusunu bile bıraktık.
Tünelin içindeki ışık. Evet, her zaman geçtiğimiz tünellerden birisinde değiliz. Başka bir tünel.
Genelde çelik korsyum olan boruların içinden geçiyorduk.
Yerden su akışı.
Bu sefer betonarme bir tünelin altından geçeceğiz.
O bir öncekinde, daha önce bir öbüründe de yer olduğu gibi hayvan dışkısı doluydu. Burada da gördüğünüz gibi tersinden su Ayvat Gölü'ne gidiyor.
Burası daha çok temiz olduğundan dolayı burayı tercih ettik.
Ee, düz yol olduğu için burayı tercih ettik. İniş çıkışı fazla olacağı için e, zorlanacağımı düşündüm.
Bir de kaygan orası. Oldukça kayıyor.
Kaygan. Dikkatli yürüyeceğiz. O burada kaygan.
Yok, burası gene oraya mukayesen biraz daha iyi. Bir hayli geride. Biz biraz tempolu sohbet esnasında biraz tempoyu arttırdık.
Saatte yedi kilometre hızla.
Dolayısıyla grupta ne oldu?
<laughs> Beş kişiyi biraz
Gerilerde kaldı.
Aynen öyle.
doğada doğallığında
Evet, doğanın doğallığı arkadaşlar. Kırlangıç yuvası arkadaşlar. Kırlangıçlar şu an tabii geziyorlar. Akşam oldukları zaman evine gelecekler, yuvaya dönecekler.
buraya geldiğiniz zaman dokunmayın.
Siz o çamuru nasıl taşıyıp yapıştırdın duvara? En iyi sıvacıdan daha iyiler yani.
Tünelin sonundaki ışık.